Değerli hemşehrilerim, hepiniz her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularına selamlıyorum. Ülkemiz çok büyük sıkıntılar içerisinde oldu. Hem sel felaketleri hem yangın felaketleri gerçekten derinden bütün ülkemizdeki insanları sarstı, bizleri de sarstı. Biz de Ereğli ilçesi olarak bu çabalarda ilçe olmamıza rağmen Türkiye'de örneği de çok az, her yere en uzak mesafelere ulaşmaya çalıştık. Ereğli'de Ayhan Erol arkadaşımız da yardım kampanyası Kastamonu'dan bizzat öğrendi nelerin ihtiyacı var diye. Oraya göre büyük bir araba hazırladılar arkadaşlarıyla birlikte. Ben Ereğli halkı adına, meclis üyelerimiz adına, çalışanlarımız adına Ayhan Bey'in organizasyonuna şükranlarımı sunuyorum. Hatta Ayhan Bey'e bir söz vermek istiyorum.
Bozkurt ve Sinop'ta yaşanan sel felaketinde devletimizin ve milletimizin hassasiyetini yerinde görme fırsatı bulduk. Ereğli Belediyesi itfaiye ekibinin canla başla çalıştığını görmek bizi onurlandırdı. Esnaf arkadaşlarla başlattığımız yardım kampanyasına katılan değerli belediye meclis üyeleri ve çok kıymetli Ereğli esnaf ve çalışma arkadaşlarımın desteklerinden dolayı huzurunuza teşekkür etmek istedim.
Çok teşekkürler Ayhan Bey. Biz tekrar size teşekkür ediyoruz. Sevindirici bir haberi de vermem lazım. Türkiye'de itfaiye yönetimi seçiliyor. Orada sadece büyük şehirler giriyor bu işe. Ama Ereğli'deki itfaiye müdürümüzün ve ekibinin yaptığı başarılı çalışmalardan dolayı onlar da davet edildiler. Ve Muhammed Ali Ateş Disiplin Kurulu Başkanlığı'na orada seçildi. Hatta duyduğum kadarıyla kongrede konuşma yaparken Zonguldak Ereğli diye söylemesine rağmen hayır hayır Karadeniz Ereğli bu. Bu büyük şehir değil ama büyük şehir kadar varlıklı bir itfaiye grubu diye bir takdir ifadesi de kullandı. Bu beni çok mutlu etti. Muhammed Bey, senden dinleyelim bu serüveni.
TİTDER, Türkiye İtfaiyeciler Birliği'nin Genel Kurulu 12.si oldu. 3 yıldır yapılamıyordu. Biz 2005'ten beri Ereğli İtfaiyesi adına ben üyeyim oraya. Kongrede 81 tane il, tek ilçe bizdik. Ekrandan slaytlar dönerken, iller dönerken Zonguldak Ereğli diye beklerken Karadeniz Ereğli'nin adı direkt geçti. Karadeniz Ereğli İtfaiyesi olarak. Tabii daha önceden altyapısı yapılmış ama bizim bilgimiz yok. Kalabalık bir ortamdaydık. 120 kişi falan vardı kongre salonunda. İsimler okunduğunda 11 kişilik asil yönetim, 3 kişilik de denetim asilde bizim olduğumuzu öğrendik. Tabii Ereğli için bizim için biz temsilen gurur duyduk. Ondan sonra da daha sonra seçtiğimizde de Denetleme Kurulu Başkanı olarak bizi gösterdiler. Bize Sayın Başkanım ve Ereğli halkının adına teşekkürlerimizi ettik. Teşekkür ederim.
Bu hafta oyuncak evinin önünde animasyon yapılacak. Aynı gün bizim sünnet şölenimiz var. 200 tane çocuğumuzu sünnet ettirdik. İhalesini yaptık. 200 tane bisiklet aldık. Bu sıkıntılı günlerde çocuklarımızı sevindirmeyi ön plana çıkarttık. Aynı zamanda her birine benim bildiğim kadarıyla top, flama, Türk bayrağı gibi oyuncaklar hazırlandı. Sünnet çocuklarını da akşamleyin o animasyon gösterisini oraya alacağız. Kırtasiye hazırlıklarına başladık. Hatta hazırlıkları yaptık. Her şey hazır. Talepler alınıyor. En geç pazartesi günü bir kırtasiye, çanta vesaire gibi ihtiyaç sahibi insanların hepsine de kırtasiye ihtiyaçları giderilecek. Türkiye'mizin kaderini değiştiren büyük liderlerimizden, büyük Yüce Atatürk'ün yardımcısı Sayın İsmet İnönü'nün 24 Eylül'de yaş günü var. 24 Eylül yaş gününe İnönü'nün büstünü hazırladık ve İnönü Parkı'na bu büstüne koyacağız. Davetiyelerimiz hazırlanıyor. Şimdiden herkesi oraya davet ediyorum. Gündem dışı bir bilgi veriyorum size. Arkadaşlar bir ay sonra başlayacağız inşaata diye düşünüyor idik. Öyle de ilan etmiştik. Ancak aşırı artışlar, inşaatçılar daha iyi bilir demirde, betonda. Firmanın sahibi bizzat Ereğli'ye kadar geldi. Ereğli Belediyesi'nin metnini duymuştum. Ben dedi yurt dışında da inşaatlar yapıyorum. Ama burada işe başlayıp da yarıda kalmak istemiyorum. Ereğli Belediyesi'nde zor durumda bırakmak istemiyorum. Bunun için teminatımı yakıyorum dedi. BEKAP'ta, Bayındırlık'tan gelecek her türlü inşaat yapım cezasına da razıyım dedi. Sözleşme imzalamadı. 374 milyar lira geçici teminatı belediye gelir olarak kaydedildi. Ve şimdi yukarıdan Bayındırlık'tan gelecek cezayı Türkiye çapında hiçbir inşaata yasaklı olmasını bekliyor. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Tabii bizi esas ilgilendiren konu yeniden ihaleye çıkmış olsak bugünkü birim fiyatlarla yine aynı rakamlar olacak ve giren olmayacak ihaleye. Dolayısıyla onun ifadesine göre ben 12.600 verdim ama dedi 19 trilyondan aşağı olmaz dedi bu dedi. Ondan çekiliyorum dedi zaten. Yılbaşındaki birim fiyatları bekleyeceğiz. Yoksa hazır vaziyetteyiz. Gerçi bunun için kredi istedik. Krediyi dört gözle bekledik. Ereğli bir damadımız var orada. Ondan ilişki kurduk. Olmadı.
Polat Türkmen iyi arkadaşımdır. Ona telefon ettim iki defa. Derhal başkan oluyor dedi. Derhal başkan oluyor dedi. Yine olmadı. Halbuki Batı Karadeniz'de borcu olmayan tek belediyeyiz. Devlete yok, vergi dairesine borcumuz yok. İşçiye, memura maaşını, ikramiyesini zamandan önce öderiz. İş adamına yok. Kasamızda bir sürü para var. Ona rağmen bize kredi vermiyorlar. Ama biz öz kaynaklarımızla yapmaya hazırız. Dolayısıyla bekleyeceğiz yeni yılı, yeni birim fiyatlarını. Bilgi olarak sizlere bunu sunmuş oluyorum. Mavişehir'de, Kepez'de Mavişehir'de Demirçelik'te aldığımız Caterpillar'le yolları açıyoruz. Bir grader almaya karar verdik. 2 milyon civarında tahmin ediyorum. Kar küreme makinesinin taleplerini yaptık. Kışa yetişsin diye uğraşıyoruz. Fakat yurt dışından geliyor tabii bu alet. Sakindere'de hızlı bir çalışmaya girdik. Aynı Kepez'de Mavişehir'de olduğu gibi orada da ana yol açılacak Aktaş'a kadar. Ondan sonra yan yollara girmeye başlayacağız. Dere üzeri kapatmalar başladı. İmam Hatip bölgesinde çok büyük bir trafik karmaşası var, yoğunluk var. Bu karmaşayı ortadan kaldıracağız bu şekilde. Yukarıdan aşağı varyant olarak gelen yolda trafonun olduğu yerden bir direkt yol açmak suretiyle orayı tamamen rahatlatacak bir sisteme sokmaya başladık. Bu arada Cumartesi Pazarı'nda en son yağmurlarda köylü pazarının olduğu yerde hatırlarsanız büyük bir su yığılması olmuştu. Kapısakal Deresi'ne doğru büzlerle kesin çözümlü bir su hattı geçiriyoruz ve böyle bir problemle inşallah bundan sonra karşılaşmayacağız. Organize sanayi bölgesinde su vermek için 5 kilometrelik hattı kazdırıyoruz. Önümüzdeki günlerde o ozon testinin de inşaatı başlamış olacak. Müracaat ettik. Sağ olsun Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'nde büyük bir gayret gösterdi ve ozon tesisi yapmak için ihaleye çıktılar. Yaklaşık 10 milyon Türk lirası ihaleye verildi. Dolayısıyla artık su azaldığı zaman veya selde şurada burada falan su kokusunda bir değişim olmayacak. Bu son derece önemli bir olay. Evet, bu arada spor kulübüne yönetim kurulu büyük bir hazırlık içerisine girdi. Transferler yapmaya başladık. Hocayı transfer ettik. Spor tesislerini elden geçiriyoruz komple. Kent meydanında Cami yapılmasının yanlış olacağına dair Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü tarafından verilen, mahkemeye verilen karar mahkeme tarafından uygun görülmüş ve burada cami yapılamayacağı öngörülmüştür. Karar alınmıştır, mahkeme kararı. Bilirkişi karar da bu yöndedir. Yani burada cami yapılamaz diye. Biz de Sayın Valimize bu bahsettiğimiz şeyden bahsettik. Burada cami yapılamaz diye bir mahkeme kararı var elimizde. Aynı zamanda bilirkişi raporu var dedik. Dolayısıyla burada cami yapılamaz. Artı dedik, burada kent meydanına 3-5 gün içerisinde başlanıyor dedik. Cami zaten yapılamaz dedik. Ben gerekli cevabı belediye başkanı olarak Sayın Valimize sundum.